Hepinize sevgiler arkadaşlar. dört Mart Cuma günündeyiz. Birçoğumuz için işte haftanın son iş günü gibi düşünmekte fayda var. Ee, neler var Cuma günü? Onların üzerinden geçelim. Aslında oldukça zorlu iki gün geride bıraktık. Yani işte çarşamba günü bir balık yeni ayı söz konusu. Ee, çarşamba günü, perşembeye geldiğimiz zaman işte Venüs, Plüton, Mars kavuşumu, e, yeni ayın olduğu zamanlarda Güneş, Uranüs pozitif etkileşimi var. E, Merkür, Satürn kavuşumu var. Hafta ortası epey yıpranık aslında hani ve hani güçlü enerjilerin ortaya çıkmış olduğu bir süreçti. Cuma günü nispeten biraz daha sakin enerjiler var ama yeni ayın da artık hani misyonunu e, anlamaya başlayacağımız günlere de geliyor durumdayız. E, Cuma gününün tamamında Ay Koç burcunda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda hani daha e, hareketli olacağımız, risk alıp cesaret göstermek, harekete geçmek konusunda daha istekli ve arzulu olabileceğimiz zamanlardır. E, biraz böyle hani sinir katsayıları yüksek olabilir, biraz sabırsızlık ön plana çıkabilir. Biraz böyle işler hani kendi isteklerimiz doğrultusunda gitmediği zaman biraz böyle öfkeyi kontrol edebilmek zor olabilir. E, acele hareket etmekten e, bir ufak tefek yaralanmalar, kazalar, kazalar söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda üstlendiğimiz sorumluluklar neyse bir an önce yerine getirmek ve o işten kurtulmak üzere hareket etme eğilimi gösteriyoruz. Ama tabii ki hani buradaki o heyecan ve enerji bizi böyle hani kanımızı kaynattığı için de hani üst üste işler alıp böyle hani hiçbirini bitirememek yönünde bir takım riskli unsurların da ortaya çıkabileceğini söyleyebilirim. Ama Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda daha ziyade sabırsızlık ve öfke kontrol sorunları daha fazla ortaya çıkabiliyor. Ama istediğimiz ve gerçekleştirmek istediğimiz idealler konusunda da e, işte risk almak, cesaret, inisiyatif kullanabilmek mesela hani Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda daha kolay olabiliyor. Bir de hani dilimizin kemiği olmuyor arkadaşlar Ay Koç burcunda olduğu zamanlarda içimizden hani o an geçirdiğimiz ne varsa bir anda böyle patavatsızca karşımızdakinin yüzüne söyleyip böyle bir anda ne oluyor ya falan filan gibi böyle bir olguyla karşılaşabiliyoruz. Etkileşimsel anlamda baktığım zamansa tek bir etkileşim var, o da akşam saat yirmi üç sularında Ay Şiron'la kavuşuyor arkadaşlar. Şiron'la Koç burcunda. Bu en azından duygusal anlamda, manevi anlamda belki huzuru elde edebilmekle ilgili güçlü göstergeler sunabilir. Burada etrafımızda hani tanıdıklarımız içerisinde risk alıp cesaret göstermek, harekete geçmek konusunda biraz çekimser kalan, biraz ağır kanlı olan veya hani onu tam olarak gerçekleştirememiş kişilere yardımcı olabilmek, onlara yol gösterebilmek, belki onlar adına konuşmalar yapabilmek bizim de aslına bakarsanız duygusal anlamda huzuru elde edebilmemiz konusunda fayda sağlayacakmış gibi duruyor. Umuyorum ki hani Cuma günü geçen iki günden sonrasında e, yoğun e, işte o astrolojik e, etkileşimlerin ardından nispeten sakin geçer. Belki biraz daha huzurlu geçer arkadaşlar. En azından e, ihtiyaç duyacağımız bir günmüş gibi duruyor aslına bakarsanız. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün olur. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.